Bence Türkiye'nin yapması gereken tek şey Nazileri böyle Naziler gibi olup hani tek derdimiz onları vurup öldürmek olsun. Benim tek derdim bu.
Yok, orada- Ablam Taksim'de Cumhuriyet Nargile Salonu'nda nargileyi içiyorlar. Haydi harap müziğiyle halay çekiyorlar. on sekiz yirmi yaşındaki delikanlı.
Peki bizim Allah korusun başımıza böyle bir şey gelseydi Suriyeliler kapısını açar mıydı bize? Suriye T V var. Syria diye yazılıyor. Syria T V diye. Tam oradaki Bizim röportajımızı paylaşmak için izin istediler.
Abi.
Bizim röportajımızı izleyin Vatandaş T V'nin ve orada ya altta yazılan yorumları İngilizceye çevirin Instagram'dan ve okuyun. Adamlar bizim için neler sayıyor. Diyorlar ki
düğme baştan yanlış iliklendi. Bundan sonra düzeltmek o kadar kolay olmayacak. Yanlış baştan yapıldı. Çünkü neden? Kontrolsüz bir şekilde.
Şu an Türkiye'de En iyi hükümete sahip.
De ki bana şunu, şunu, şunu iyi yapıyor.
En iyi hükümet.
Evet.
Evet.
Gözünü seveyim ya. Kes sesini. Abi bak biraz.
Hayır,
Çeker bir şey.
Kurtarabilecek tek lider de Recep Tayyip
Abi bu zamana kadar niye kurtarmadı o zaman? Kaç yıldır neden kurtarmadı? Kaç yıldır neyi bekliyorlar? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Onlar ümmetimiz.
Ümmet kardeş.
Çanakkale'de kaç tane Halepli şanlı
Bak burnumu kırdı diyor. Dövdüler beni diyor.
Ya lütfen, lütfen ayrımcılık, ırkçılık yapmayın.
Konuş. Sen de Yok, ırkçılık değil.
Lütfen yapmayın.
Mısın? Bak ben ırkçı bir insan değilim.
Abi şimdi oraya algı yapmayalım. Bu ırkçılık değil. Tabii ki onlar da bir insan.
Ya onlar da bizim ümmet kardeşimiz.
Buna bir şey
Evet abi.
Çanakkale Çanakkale Abi.
Kardeşimiz mi diyorsun? Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bir saniye. Bir saniye benle konuş. Peki bizim Allah korusun başımıza böyle bir şey gelseydi Suriyeliler kapısını açar mıydı bize? Bak şimdi arkadaşlar buradan söylüyoruz. Suriye T V var. Si Syria diye yazılıyor. Syria T V diye, tamam mı? Suriye T V var. Oradaki Bizim röportajımızı paylaşmak için izin istediler.
Abi.
Bizim röportajımızı izleyin Vatandaş T V'nin ve orada ya altta yazılan yorumları İngilizceye çevirin Instagram'dan ve okuyun. Adamlar bizim için neler sayıyor. Diyorlar ki biz Suriyeliler olmasa Türkler aç kalır. Biz onları kalkındırıyoruz.
Orada, orada yanlışlık var.
Bunlar da çok ırkçı, bunlar faşist.
Orada yanlışlık var.
He, yani şunu demek istiyorum kardeşim, biz size kol açtık değil mi?
Tabii, tabii.
Kol kanat gerdik.
Orada yanlışlıkları var.
Bak burada Özbek kardeşlerimiz de Türkmen kardeşlerimiz de yaşıyor. Afrikalılar da yaşıyor değil mi burada? Şuradan bir kişi diyebilir mi? Afrikalıların ben bir hatasını gördüm diye. Yok, adamlar entegre olmuş. Gayet efendiler. Şahsi değil. Yani o yüzden şunu demek istiyorum. Bir dakika.
Suriyeliler Türkiye'den maaş almıyor.
Afrikalılar arasında da Müslümanlar var. Yani onu demek istiyorum.
Suriye Avrupa Birliği'nden gelen paralarla maaş alıyor.
E, hastaneler ücretsiz değil mi? Bir saniye, bir saniye. Hastaneler ücretsiz değil mi?
Ya ücretsiz.
Onlara daha çok imkan verilmiyor mu?
Daha çok imkan verilmiyor. Türklerle aynı kotada veriliyor.
Öncelik.
Öncelik vesaire verilmiyor.
Destek almıyorlar mı? Biz burada yaptık, alıyorum dedi çocuk.
Türkiye'den destek almıyorlar.
Evet. Hatta siz de vardınız herhalde değil mi abi?
Türkiye'den herhangi bir
Röportajımıza katıldınız. Destek alıyorum dedi Suriyeli genç.
demek ki alıyormuş.
Mesele bak arkadaş, şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Biraz açalım. Gel kardeşim biraz.
Sen doğruyu söylüyorsun ama şimdi onlar bizim ümmet Müslüman kardeşleri.
O gün bir röportajımıza katılmıştınız değil mi beyefendi siz?
Evet aynen aynen Suriyeli çocuğun Suriyeli çocuğun konuştuğu günde şimdi mesele insan olması.
Aynen. Suriyeli röportaj. Evet. Ben dedi
Aynen öyle.
İnsan olması.
İnsan olması tabii ki.
Müslümanmış, Hristiyanmış, Yahudiymiş.
ırkçılık kötü bir şey.
Zamanında Osmanlı Yahudileri buraya getirtmedi mi? Getir, insandır. Tabii ki biz de mağdur.
Olan insanlara kapımızı açacağız. Fakat bir ülkenin, bir ülkenin, bir devletin göçmen politikası olur. Değil mi?
sekiz dokuz milyonu aştıktan sonra
Bak göçmen, mesele bu. Şimdi milyonlarca insan girmiş bak. Bak on bin değil, yirmi bin değil. Ya bu giren insanların içinde ne idüğü belirsiz öyle insanlar girmiş ki yani ne o, yarın sen başına nasıl bir dert, nasıl bir bela gelecek bilemezsin.
sabıkalı. Sabıkalılar da var yani aralarında. Hepsi için söylemiyorum. Hemen.
Sığınarak.
Buyurun abi.
Şimdi Türkiye'de bir de şu, Türkiye'de de bir de şu potansiyele bir bakın.
Şöyle yaklaşın abi biraz kamera görsün.
Yerli işçi mi daha çok, yabancı göçmen işçi mi daha çok?
Ya bazı sektörler mesela tekstille falan göçmenler çok tabii ki.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben üç bir saniye.
Evet çok var.
Ben üç senedir ben üç senedir ben üç senedir işsizim.
Şöyle gel kardeşim sen açın biraz. Biraz geri gidelim kamera. Sen şuraya gel ha kardeşim. Evet.
Niye işsizim?
üç sene.
Evet, üç senedir işsizim. Ufak eşimle beraber ufak tefek temizlik işlerine gidiyorum.
Evet.
Şimdi ben bugün Zeytinburnu piyasasına gidin bakın veya işte dericiler sektörüne bakın. Bugün bir yerli işçi dört bin iki yüz elli lira maaş alıyorsa, bak, bir yerli işçi dört bin iki yüz elli lira maaş alıyorsa, yabancı işçi onun daha alt piyasasında çalışıyor.
Evet.
Söyleyebilir miyim? Çok affedersiniz, lafınızı balla bölüyorum.
Buyurun. Gel kardeşim şöyle biraz.
Şöyle söyleyeyim, bence Türkiye'nin yapması, bence Türkiye'nin yapması gereken tek şey Nazileri böyle Naziler gibi olup hani tek derdimiz onları vurup öldürmek olsun.
Biraz geri gidelim kamera ha.
Benim tek derdim bu.
Yok orada
Faş faş o.
Şimdi kusura bakmayın, kusura bakmayın, çok affedersiniz.
O.
Yanlış.
Dur sakin.
Affedersin ama çok affedersin ama kardeşim benim annem iş bulamıyor. Ben şu an ev bulamıyorum Suriyeliler.
Ama o, o yanlış bir şey. Onu kabul edemeyiz. O faşistliğe girer.
Vallahi ben de iş bulamıyorum.
Evet.
Tamam bir dakika. Ben, ben Adolf Hitler'in kızı olsam.
Yani bunu kabul etmediğimi söylüyorum. Yani öldürmek o doğru bir şey değil. Yok.
Valla abi ben benim tek derdim Adolf Hitler olmak.
Yani düzenli bir şekilde, düzenli bir şekilde gitmeleri gerekiyor. Yani şu var sekiz dokuz milyon olduğu için. Evet tabii.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Düzenli bir şekilde gitmeleri için.
Kardeşim bir dakika dur dağılmasın. Arkadaş bir bitsin sonra siz konuşun bir saniye.
Düzenli bir şekilde gitmeleri için o baştaki kişinin inilmesi lazım.
Ama öldürmeleri ge- gerekiliyor diyorsun.
O baştaki abi o baştaki o baştaki kişi abi on yedi yaşındayım ben.
Bu çok yanlış kardeş. Yaşın kaç senin şu an? on yedi yaşında genç kızsın da.
Tamam işte bak on yedi yaşındayım ben işte sorun burada.
Ne bu öfke, ne bu hiddet?
Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Ablam bir saniye. Ben şunu
Yani
Abi peki bir
söyleyeceğim. Hocam siz
öldürmeyi diyorum yani.
şey diyeceğim.
O doğru değil.
bilirsiniz. Bak, siz bilirsiniz.
Abi taciz olayları
Şimdi Filistinlilere bakın. Bakın Filistinlilere bakın.
Evet.
Bundan bin dokuz yüz kırk beş döneminde, bin dokuz yüz kırk kırk beşlerde kendi topraklarını sattılar.
Sattılar, İsrail'i kurdular.
Bak, evet.
Evet, doğru.
Şey, evet, İsrail'i kurdular. Şimdi
İsrail toprak aldı onlar.
Evet.
Şimdi bizim ülkemize bakın, bizim ülkemize bakın. Bizim özelleştirme altında satılan topraklarımız da var. Ben şunun garantisini alabilir miyim acaba?
Limanlar kiralanıyor.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben şunun garantisini alabilir miyim? Bundan kırk yıl sonra, kırk yıl sonra veya elli yıl sonra acaba biz de İsrail olabilir miyiz diye bir kafamda düşünce var.
Şimdi bir şey söyleyeyim size.
Demek istediğimi anladınız.
Ya bunu kabul etmez abi.
Bakın şu an iki bin on iki yılında çıkan gece yarısı torba kanunla, torba yasa diyorlar ya, çıkan bir kanun var.
Basabiliriz kafayı biraz.
Ee, yabancılara arazi satışı.
Biraz basabiliriz.
Siz satılan E, limanları biliyorsunuz, fabrikaları biliyorsunuz. Satılan arazileri biliyor musunuz? Ve mesela atıyorum e, on hektardı diyelim bir yabancının alıcı. on misline çıkarttılar. O iki bin on ikideki arazi satışlarını bakın yani.
Yeni kapıya gittiniz mi hiç? Yeni kapıya gittiniz mi hiç?
Ve kimler almış?
Peki orada hiç mekanlara baktınız mı? Kuaförü Arap, e, lokantası Arap. Hemen Yeni Kapı'da Vatan Caddesi'nde
Orada biz yabancı kaldık zaten.
Sanki Türkiye gibi değil
bir şey söyleyeyim.
Orada biz yabancı kaldık.
orası zaten yani.
Bak bak, Ir- Irak restorantı bak.
Aksaray tarafı falan.
Adamlar Afganistan önü diye bağırıyor Eminönü'nde, Allah için yapmayın diye.
Ha, biz savaştan kaçana karşı değiliz.
Şimdi suç gelenlerin mi?
Bak bir saniye.
Suç gelenlerin mi?
Getirenlerin abi, getirenlerin abi.
Heh. O kapıyı açanların yani.
Evet abi, çok haklısın.
O kapıyı açanların.
Evet.
Ya bir ülkenin politikası olur değil mi?
Biz savaştan kaçana karşı.
Göçmen politikası olur.
Haklısın abi, çok haklısın.
Ya kapıdan girerken bakın ben sekiz sene Japonya'da yaşadım. sekiz sene. Türk pasaportuyla gittiğin zaman adam seni hemen kenara çekiyor. Ama Amerikan, Alman, Fransız, İtalyan olduğu zaman transit geç diyor. Sen
Niye bunu yapıyorlar?
nasıl?
Niye Japonlar bunu yapıyor bizlere?
Niye yapıyor? İşte senin ülkenin konumundan ve durumundan dolayı yapıyor bunu. Yani pasaportunun değeri yok. Anlatabildim mi? Ama sen şimdi gelene geç, gelene geç diyorsan gelenlerin bir kabahati yok ki. Adam mağdur olmuş veya ma- o mağdur olanların içinde mağdur olmayan insanlar da geliyor. O zaman senin bir politikan olması lazım.
Reis, ben kaçıyorum hanımla beraber.
Belamı versin ki savaş bitmiş orada.
En başta şunu söyleyeyim.
Gitmezler.
Allah evet, Allah şu ülkemize, bak şu ülkemize gelip sığınanlar da, çalışmaya gelenler de, gurbetçiler de hepimizin Allah yardımcısı olsun en başta.
Hemen gidiyor da bir şey söylüyor bir saniye.
Allah yardımcımız olsun. Ama bir şey de uygularken, bir şey bir şey de uygularken
Dur dur duyamıyorum. Ses gidiyor arkadaşlar.
bir şey de uygularken potansiyel düzeyde uygulanırsa hem o taraf hem bu taraf mağdur edilmeden, mağdur edilmeden bir şey oluşursa hem iki taraf da güzel kazanır, hem iki güzel de iki kardeş ülkeler de beraber dayanarak, beraber danışarak güzel bir yere varılır. Yani amacımız bu. Ne o taraf kırılsın ne bu taraf. Ama şunu da söylüyorum. Gerçekten başka ülkelerde savaşıp da buraya sığınanlara da gerçekten kucak atmak lazım. Çünkü neden diyeceksiniz? Bugün Taksim Meydanı'na bakın. Beş çocuk kucağında, beş çocuk kucağında sinyal yapanlar var. Biz bu değiliz.
Abi o ayrı.
Biz bu değiliz.
O ayrı abi. Şimdi bak, adam geliyor buraya. Şimdi ülkende savaş olsa sen gidip başka ülkeye, sen gidip başka ülkeye krallar gibi yaşar tatilini yapar mısın abi?
Röportajdayım.
Bu konuda hangi ülkeyi takdir ediyorum biliyor musun ablam?
Ukrayna.
Aynen öyle. Çünkü bak sadece kadın ve çocuklarını gönderdiler. on sekiz yaşından altmış yaşına kadar hepsi savaşıyor.
Gençlerin hepsi savaşıyor. Direniyor yani Rusya'ya.
Bu abi adamlar gelmiş burada tatil yapıyor. Ben iş
Bir de
Taksim'de, bak
bulamıyorum.
karşılarındaki ülke de Rusya yani abi.
Taksim'de, Taksim'de gel ben sana Arapları göstereyim ablam.
Süper güç. Süper güçlerden biri yani.
Taksim'de Cumhuriyet Nargile Salonu'nda nargileyi içiyorlar. Haydi Arap müziğiyle halay çekiyorlar. on sekiz yirmi yaşındaki delikanlı.
İş bulamıyorum ben. Ne yapacağım? Ne yiyip ne içeceğim?
Bir ülkeye giden, göçmen olarak giden bir kitle eğer iki sene içerisinde geri dönmezse, iki, ha, iki sene sonra geri göndermeye çalışırsanız bunun yüzde sekseni geri döner, yüzde yirmisi kalır. Beş yıl sonra yüzde ellisi kalır, yüzde ellisi gider. on yıl sonra yüzde yirmisi gider, yüzde sekseni kalır. Gerçek budur. Çünkü neden? Düğme, düğme baştan, düğme baştan yanlış iliklendi.
Kayıtlı mısın? Biraz dik tutalım, dik.
Bundan sonra düzeltmek o kadar kolay olmayacak.
Bu tarafa kaysana biraz.
Kim hamasi konuşmalar yapsa bile bu siyasiler, onlara da bence inanmayın, güvenmeyin.
Ha.
Çünkü uluslararası hukuk var. Uluslararası hukuklardan dolayı da gönderemezsiniz. Anladın mı? Yanlış baştan yapıldı. Çünkü neden? Kontrolsüz bir şekilde. Ya bir ülkenin sınırından bu kadar insan kontrolsüz bir... Bu kardeşim buraya niye geldi ben demiyorum ki. Ama girenlerin içinde ne kadar art niyetli insanlar olduğunu biz biliyor muyuz? Hangisi art niyetli? Hangisi iyi niyetli? Hangisi mağdur? Hangisi mağdur değil? Biz bilmiyoruz bunları. İşte bizim devletimizin politikası, hükümetimizin poli- yanlış politikası yani.
Kendi ülkemde ben kendi ben
Bir sen.
Arkadaş diyor ki bak bu ülkeyi yöneten en iyi hükümete. Ne, ne, neye göre en iyi hükümete sahibiz?
Gel. Sen yanıma gel kardeşim.
Abi Allah aşkına ekonomiye bir
Bir dakika, bir
Dur dur.
bakar
dakika, bir dakika, bir
Dur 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 dur.
ya.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Sakin.
Bir saniye. Bir saniye.
Sen şuraya gelsene.
Bak, tamam. A- arkadaş
Abi bak şu
Biraz
fikrini söylemek
an şu an var ya,
kay kay kayırdı.
söyle.
şu an Türkiye'de en iyi hükümete
De ki bana şunu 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 iyi yapıyor.
En iyi hükümet.
sahip. Evet.
Evet.
Abi bir şey soracağım. Sen nerelisin?
Abi böyle bir millet var ya.
on bin lira zaten
Bir dakika.
Bir saniye arkadaşlar, söylesin arkadaş
Bir dakika abi.
Bir saniye, sessiz
fikrini.
Abi bir şey soracağım.
sakin olabilir miyiz?
Sen nerelisin abi? Nerelisin sen abi?
Dışına gittin mi?
Abi bir dakika.
Abi
Yurt dışına gittin mi? Ha yok.
Abi biz buradayız. Bir dakika.
bir şey sorabilir miyim?
Sen göçmen değilsin değil mi?
Efendim?
Göçmen misin?
Yok. Ben kimliğimi çıkar.
Türk Türk müsün? Hayır canım, kimliğini çıkartma, sordum
Yok sen niye inanmıyorsun?
Ya
Bir dakika.
belki olur olur.
ben ben Kürdüm dedi değil mi?
Bir dakika abi. Ben Diyarbakırlıyım,
Ha, Diyarbakırlıyım dedi.
Tamam.
Kürdüm ve en iyi hükümete sahibiz.
Neye dayanarak bunu söylüyorsun abi?
Şimdi bir dakika.
Anlatsın, anlat.
Abi herkes bak Covid çıktı, herkes maskeye zam getirdi. Deprem oldu, herkes kiraları arttırdı. Bir küçük bir şey oluyor, küçücük bir dolarda kıvrık oluyor. Herkes üç beş kat artırıyor. Sonra beyefendi biz geçinemiyoruz.
Yani ekonominin bu kadar bozulmasının, ekonominin bu kadar bozulmasının hükümetin, yönetimin bir kaba, kaba, kabahati yok mu?
Millet. Millet abi millet. Milletin.
Bir dakika. Ee, do,
Diyarbakırlar da böyle konuşmuyor kardeşim, biliyor musun aksanları?
Evet konuşmuyor.
Senin aksanın farklı.
E, olabilir. Hepinizi saygıyla bak karşılıyor.
Tamam da bak bak.
Bak.
övüyor musun şu an?
Evet.
Her şey Cumhurbaşkanı'ndan geliyor.
Lan Allah için gözünü seveyim sen
Cumhurbaşkanı'ndan.
Kurban oldum.
Kaç senedir buradasın?
Az önce sen Hitler'i savunuyordun.
Sen bir dakika, bir dakika, bir dakika dur dur. Tamam. Kaç senedir buradasın?
Ben iki yıldır.
İki yıldır Türkiye'de misin?
İki yıldır. Evet. İki yıldır
Türkiye'desin.
Abi bak ben bir şey
İstanbul'dayım.
İstanbul'dasın. Ondan önce neredeydin?
söyleyebilir miyim?
Ondan önce de Diyarbakır'daydım.
Diyarbakır'daydın.
Evet.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim bak. Ben Çekmeköy'de...
Abi bizim millet kadar çıkartı bir millet yok.
Bir dakika abi. Bir dakika abi bir şey...
Niye? Bizim milletin mi suçu var şimdi?
Tamam mı? Evet.
E millet yapacağı kadar fedakarlığı yapıyor.
Abi bak. Faiz indirimi yapıyor.
Bak zorlanıyor zaten.
Bir şey söyleyeyim.
Bak bir dakika. Geçen hafta faiz indirimi yapıldı konutta. İki dakika sonra bütün emlakçılar bir milyonluk evi iki milyona sattı. O nasıl oldu?
he, ekonomi mesela.
Ben bir konuşabilir miyim lütfen?
Şimdi bak yani eko, bir saniye, bir saniye. Sen diyorsun ki bugüne kadar
Diyarbakırlıyım abi.
Sen Diyarbakır neresindesin?
Abi ben Diyarbakır Karacadağlıyım.
Neresindesin?
Karacadağlıyım.
Neresi?
Abi çıkart.
Neresinde?
Şiven demiyorum tamam mı?
Yok.
Kasıla mı?
Çavanı başında demiyorum.
Çavanı boş, boş ver ya.
Tamam.
Sen köyün hiç boşaltıldı mı? Hiç, hiç rezil oldu mu?
Köyüm boşaltılmadı.
Bitti. Daha sen ne, ne görüyorsun?
Biz merkezde oturuyoruz. yetmiş beşte oturuyoruz.
Gelmiş geçmiş en büyük lider dedi Tayyip Erdoğan'dır dedi.
Evet. En büyük lider Tayyip Erdoğan'dır.
Ne kadar aldın?
Hadi.
Ya sen bir kes sesini, gözünü seveyim ya. Kes sesini.
Hayır açık dur dur.
Çekil. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sen yanıma gelsene.
Erdoğan ne yaptı?
Yanıma gel.
Köprü mü yaptı?
Ya bir dakika abi, ben bir konuşayım mı lütfen?
Yol mu yaptı? Yoldan geçiyorsun, yoldan bedavaya mı geçiyorsun? Para veriyorsun. Ben on üç T L yol parası veriyorum. Ben zaten pardon da günde çalıştığım bütün parayı yola veriyorum. Neye gidiyor?
Olabilir.
Neye gidiyor? Ha? Ne, ne yani?
Abi bak.
Haksız mıyım?
Haklısın.
Bu ülkeyi kurtarabilecek tek lider de Recep Tayyip Erdoğan.
Abi kurtarsın o zaman.
Bu zamana kadar niye kurtarmadı o zaman?
Kurtarsın o zaman.
Kaç yıldır neden kurtarmadı? Kaç yıldır neyi bekliyorlar?
Abi
yüz yirmi sekiz milyar
Neyi bekliyorlar?
her
dolar nerede?
O zaman abi bir şey söyleyeyim mi?
yüz bak beni dinle.
Ben neden bugün ekmek alamıyorum evime?
Şey sessiz sakin.
Neden?
şehit haberleri geldi, geliyor muydu?
Şehit haberleri geliyor. Allah Allah mekanlarını cennet, şehit benim şehidim zaten değil mi?
Geliyor muydu? Şehidiydi.
Hepimizin şehidi.
Ama C H P döneminde, diğer dönemlerde ne kadar oluyordu?
Benim Türkiye benim Türkiye uğruna giden şehit zaten benim şehidimdir değil mi? Ama bir, şu an konuşan ekonomi, ekmek ala... Abi sana yemin ederim var ya, kadın gidiyor, affedersin ama millet ne kadar zor duruma düşmüş, siz erkeksiniz, siz göremezsiniz.
Abi biraz şöyle geri gidelim mi lütfen? Biraz açalım orayı.
Siz gerçekten bu zihniyet yok, göremezsiniz.
Açın abi. Açın, kameraman gelecek. Açın. Heh.
Ama hani kadınlar var ya, o kadar zor duruma düşmüş ki.
Dur açalım açalım. Dur. Şöyle gel kardeşim.
Milletin annesi yemin ederim neler neler çekiyor evine sadece bir ekmek, bir biberon ya, bir biberon mama ne kadar, bir yani bebeğin senden ne isteyebilir ki?
Sen gel şöyle.
Problemin ekonomi. Ekonomiyi insanlar
Bir şey söyleyeyim mi? Yeni doğan bir çocuğun ne suçu olabilir? Yeni doğmuş bir bebeğin.
Ya insanlar geçinemiyor ama bak açız diyorlar.
O çocuk pardon
geçinemiyorsa kendi
Bak adam anlatamıyor.
da
problemleri.
Dinle.
mamayı nereden bulsun?
Abi ne kendi, bir dakika abi bak, kendi problemleri diyorsun. Bugün bak bir dakika abi, bugün asgari ücret kaç lira?
Bir şey söyle.
Bana bunu bir söyler misin? Bugün dört bin iki yüz seksen lira.
dört bin iki yüz seksen lira.
Abi.
Elektriği var, suyu var, kirası var, çoluğu var, çocuğu var.
Başka ne yapmış? Savaş yapmaktan başka ne yapmış Tayyip? Ne yapmış bana bir söylesene.
Ya böyle az.
Ya yirmi senedir başta.
Yol yaptı abi, yol yaptı ya.
Birkaç gün içinde bölüm bölüm yayınlanacak sırayla.
Hepinize yol yaptı. Tamam mı?
Abi bak bu ülkede, bir dakika, bu ülkede.
Bak. Bak şu an TOGG var mı? Var. TOGG projesini
Ya tok
Bak
biliyor musun?
tok arabası, tok arabası yedi yüz sekiz yüz bin lira ya da bir milyon lira olacak.
güzel abiciğim.
Kim alacak ya?
Olsun.
Alabilecek misiniz tok bir trilyona? Kim alacak ya?
Bak güzel abi.
Vatandaş alamadıktan sonra.
Abi alabilecek kişiler var.
Ay zenginler var tabii, kodamanlar var.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bekle bekle.
Onlar da, onlar da bir dakika dur, bir dakika dur.
Abi bir şey
Onlar da Mercedes mi alır, B M W mi alır, Porsche mi alır?
Ha.
Gelmişsin burada Erdoğan'ı savunuyor.
Sen ironi mi yapıyorsun?
Yemin ederim yazıklar olsun.
Sen, sen troll mü yapıyorsun, şaka yapıyorsun?
Yazıklar olsun. beş T L paran çıkmaz cebinden, gelmişsin Erdoğan'ı savunuyorsun.
Ben niye troll yapayım? Abi.
Yazıklar olsun.
Abla bu milleti en iyi yöneten adam.
Abi bu kadar düştünüz düştünüz. Yazıklar olsun.
Sen geri git biraz, geri.
Yazıklar olsun.
Kaldıralım.
Vallahi.
Erdoğan'dan daha iyi bir lider
Yazıklar olsun. Türkiye sizin gibiler yüzünden bu hale geldi. Türkiye sizin yüzünüzden bu hale geldi. Yazıklar olsun.
gibi düşünceler böyle.
Anlatamadı bak sana.
Türkiye benim Türkiye'm. Ben Türkiye için var ya canımı bile veririm.
Öylesine sen de geliyorsun ya laf atıyorsun. Öyle değil işte. E, sen er, Erdoğan'a her, hepiniz oy vermediniz mi?
Neyi anlatamadın? Yo.
Hepiniz Erdoğan'a oy reis reis diye sokaklarda bağırmadınız mı?
Yani herkes vermedi. Çoğunluk verdi, çoğunluk.
Bekle bekle. Bekle.
Sen, sen
Ben Kürt'üm, bekle önce ben Kürt'üm söylüyorum.
Ben de Kürdüm.
Ya Kürt
Dur
Ben de
olabilir.
bekle.
Kürdüm. Ben de Kürdüm.
Bekle tamam sen Kürtsün. Erdoğan diğer mitingde, mitinglerine hepiniz katılmadınız mı?
Küfür etmeyelim lütfen.
Kürt, Türk
Ben Erdoğan'ı savunmuyorum.
Hayır,
alakası yok. Kürt, Türk
Ben
çoğunluk ona verdi, bir dakika.
alakası yok.
ben zerre kadar savunmuyorum.
Tamam da Kürdüm diye niye vurguluyorsun ki?
Sen Türkiye'de yaşıyorsun oğlum.
Ha Türksün ha Türksün
Kürtsün,
Bekle bekle.
kardeşiz yani he.
Alevisin diye ateist, Müslüman alakası yok.
Her mitingde her mitingde sen oy verirken Selahattin Demirtaş her her mitinginde sana dedi mi verme haksız çıkarsın?
Abi hepiniz Türkiye'de yaşıyorsanız hepiniz kardeşsiniz. Kardeşsiniz. Selahattin
Dedi mi demedi mi?
Demirtaş'la alakalı oğlum.
Çıkıyor mu?
Bir şey
Oğlum
Sen verdin mi kardeşim?
söyleyeyim mi? Selahattin şey, abi ver mikrofonu.
verdim.
Bir
Verdin oy AK
Verdim.
şey söyleyeyim mi?
Parti'ye.
AK Parti'ye vermem.
Selahattin Demirtaş, sen Selahattin Demirtaş.
Ben ben ailemde, sülalemde, köyümde, Coğrafya'da.
Ya tamam, sen demek istiyorsun ki bak sen ifade edemiyorsun kendini. Demek istiyorsun bir dakika kardeşim.
Bir şey söyleyeyim mi? Selahattin Demirtaş
Dur bir dakika.
Tamam adam.
Diyorsun ki
adam cezaevinden girdi, Cumhurbaşkanlığına adayını koydu. Kim yapabilir?
ya bir dakika dur, o da o da başka bir şey.
Hangi kim yapar?
Yanlış anladınız çocuğu.
Tamam ben onu zaten savunuyorum.
Adam dört tane cezaevinden kitap yazdı oğlum, kitap. Dört
La ben onu
Ya sen
tane roman kitap.
savunuyorum.
diyorsun ki bunlara
Kim yapar?
Dur dur.
müstahak diyorsun işte, oy verdiniz.
Aynen, aynen.
Gir cezaevine dört
He.
Ben hani dedi ya millet suçlu, millet suçlu diyor.
tane kitap yaz. Gir cezaevine dört tane kitap yaz.
Ya bu kardeş zaten AK Parti'yi savunmuyor da öyle bir girdi ki he.
Tamam kardeşiz ama mi, bak millet millet çok suçlu. Vallahi hepsi hepsi.
Tamam.
Abi bak az önce dedin ya yol yaptı diye.
Başka bölüm yayınlayacağız.
Bu ülkenin önceliği yol mu abi? Bana bunu söyler misin? Abi bak bu ülkenin önceliği yol mu, köprü mü, araba mı abi?